Edirne'de yenilenebilir enerjide önemli adımlar atılıyor. yirmi altı köyde içme suyu istasyonlarının enerjisi güneşten sağlanmaya başladı. Bu sayede enerji giderlerinden yüzde yetmiş oranında tasarruf edilmesi öngörülüyor.
Edirne'de güneş enerjisiyle elektrikten tasarruf ediliyor. yirmi altı köyde içme suyu istasyonlarına güneşten enerji sağlayan sistem kuruldu. Proje Edirne Valiliğince yürütülüyor. Son istasyonlar Sarpdere ve Hamidiye köylerinde devreye alındı.
Yenilenebilir enerjiye dönük yatırımlar devam ediyor. Edirne Valiliği kurduğu bu güneş enerjisi santrali ile maliyetleri yüzde yetmiş aşağı çekecek.
Yenilenebilir enerjide özellikle son yıllarda çok artık e, revaçta olan ve gerçekten enerji maliyetlerini de belli oranda ve büyük oranda düşüren güneş enerji sistemleri ile hem vatandaşlarımızın hem de muhtarlarımızdan gelen talepleri dikkate alarak iki köyümüzde e, bu yıl e, güneş enerji e, projelerine de yer vermiş olduk. İlimizde son beş yılda toplamda yirmi altı tane GES kurulumu var.
GES'lerle birlikte faturalar da düştü.
Faturalarımız bir hayli fazla geliyordu. Özellikle pompaların basması açısından elektrik yüklü miktarda geliyordu. Şimdi buna yüzde yetmişlik bir tasarruf çok önemli bir tasarruf.
Gelecek yıl devreye alınacak yenilenebilir enerji projeleri için de hazırlıklar sürüyor.